İsa Bey, selamünaleyküm.
Aleykümselam Cumhurbaşkanım. Sağ ol, Allah razı olsun.
Versin.
Amin, amin başkanım.
Taksiratını, hasenatını tebdil etsin.
Amin.
Cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın inşallah.
Amin Cumhurbaşkanım, amin. Vatanımı verdim ben ona. Hizmet etsin diye verdim ben vatana. Hizmetlerini de verdi, görevini de tamamladı. Bize bıraktı, iki tane evlat bıraktı. Onlara sahip çıkacağım, başka bir şey yok.
Rabbim mekanını cennet eylesin inşallah.
Allah razı olsun. Vatanımıza, devletimize zeval getirmesin. 32, 93'lüydü, o civarlardaydı. Bir oğlu var. Çocuklar birisi 2 yaşında, bir de bugün ya da yarın doğacak bir tane kızı gelecek, Gökçesi gelecek. Gökçesi gelecek. Gökçesi gelecek. İsmini de koydu gitti. İsmini de koydu gitti.
Benim selamlarımı iletin inşallah.
Allah razı olsun. Devletimize zeval vermesin.
Sabrını artırsın inşallah.
Amin Cumhurbaşkanım. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun Cumhurbaşkanım.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun Cumhurbaşkanım. Taş değmesin ayaklarınıza.
Allah'a emanet olun efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün yine Merzifon'daki şehitlerimizi de ziyaret edeceğiz Sayın Cumhurbaşkanım. Ailelerimizi inşallah. Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Razı olsun. Sağ olun. Sağ olun.